Zaman geçer, ben kalırım dik. Her darbe güç, her yara bir iz. Karanlıkta dondum, ışıkla yarıştım. Kendimle savaştım, sonunda barıştım. Gözüm hedeften sapmaz hiç. Yol uzun ama ben hız kesmem hiç. Yük ağırsa da sırtlarım tek. Beat'e vurur kalbim bas tek. Sesim yankı duvar deler. Hayalim zincirine der. Kader benimle elimde. Yazarım satırla, terle, emekle. Beat'e yüksel, tempo ver bana. Durmam, adım atarım sabaha. Sabaha. Geriye bakmam, yanarım, parlarım, küllerimden doğar her parçam. Beat içinde ritim, her düşüşte kalkarım hızlı. Benim yolum dik, ben pes etmem. Her yenilgi bende kazanım gizli. Her yere vurdum, yine kalktım. Kaybettim sandılar, şaşırttım. Sözüm keskin, yolu sağlam. İnancım tam, kalbim silah. Yalan çok, gerçek kem. İşim vizyon, hedefim netim. Koşarım durmam, nefesim mermi. Beat'e vurur ritim, der ki hadi. Herkes konuşur, ben yaparım. Yolum taşlıysa da yakarım. Engel tanımam, gökyüzü dar. Benim hayalim dünya kadar dar. Beat'e yüksel, tempo ver bana. Durmam, adım atarım sabaha sabaha. Geriye bakmam, yanarım, parlarım, küllerimden doğar her parçam. Beat işimde ritim, her düşüşte kalkarım hızlı. Benim yolum dik, ben pes etmem. Beat'e çal beni, yerden dirildim.